Ben e, esnaf kurye olarak işe başladığım zaman motorumu aldığımda motorum çok sadeydi. Ben de bundan dolayı biraz süslemek istedim. Oyuncaklara karşı da aşırı ilgim var. Böyle renkli şeyler, oyuncakları falan çok seviyorum. Ondan dolayı süslemek istedim. Ama trafikte falan bu kadar ilgi alacağını hiç düşünmemiştim. Yani beklemiyordum. Tepkiler aşırı derecede çok iyi. Fotoğrafını çekmek isteyen oluyor. Çocuklar aşırı derecede çok ilgi gösteriyor. Yanıma gelip oyuncak isteyen oluyor. E, satmamı isteyen oluyor. Çok beğendiklerini söylüyorlar. Beni ne zaman görseler yanıma geliyorlar koşarak. Oyuncakları e, gördükleri zaman çok isteyen oluyor. Almayı da çok istiyorlar. Fotoğrafını da çok çekiyorlar. Bana genel anlamda trafikte ya da dışarıda sorulan şey motorun satılık mı, oyuncaklar satılık mı diye soruyorlar sürekli. Fotoğraf çekmek istiyorlar. Trafikte genelde motorları görmüyorlar. Ama bu şekilde süslediğim zaman direkt fark ediliyor. Yani önümdeki, arkamdaki bütün araçların hepsi dikkat ediyor. Yani görüyor. Yani bir nebze de fark edilmek için yaptığım bir şey. Bazen de trafikte durdurup motoru satın almak isteyenler oluyor. Takas etmek isteyen de var. Çok. Aşırı derecede takas etmek isteyen var aracını.